Ama cevap vermedin ama İlker.
Duymadım abi.
on dokuzuncu değil miydin?
Değildim.
Bir şey
Çok şeyci oldum belki onlardandır. İyice deli yapmak istiyorsun değil mi beni? Ha iyice deli hatırlıyorum beni. Ben yapmak istemiyorum ya. Bariz deliydin ya. on dokuzcu on dokuzcu ayet mucizeleri falan. Hayal gücün. Kanka aslında ben yokum. Sen şu anda yalnız geziyorsun. Baktın. Baktın yalnızlık zor geldi sana, beni uydurdun. Burhaniye havalimanı. Uçağınla mı inip kalkacaksın kanka? Uçağınla mı inip kalkacaksın? Ne yapacaksın havalimanına? Ben bir şey inip kalktığını görmedim buraya hiç ama eğitim eğitim uçağı iniyordur. Abi senin mekan belli ya. Yani Kaz Dağları'nın civarı, Edremit, İvrindi, Burhaniye. Ay sikeceğim ya. Tamam işte oralarda takılacaksın abi. Sen yerleş ki ben de dediğim gibi birkaç günlüğüne geleyim. Sıkılınca dağa gelirsin. Gerçi sana da dağ da var. Sıkılınca belki bana gelirsin. Dağ aramadığın için.
Yani burada hep aslında bir bölge var.
Yok. Ben hariç. Ben ve soğuk. Ben ve soğuk. Ben gelirim, soğuğu da siktir et zaten. Gerek yok. Çünkü senin oralarda gezmek daha keyifli olur mesela. Offroad'un aynısını. Açarsan kardeşine bir yatak. Geliriz üç gün takılırız. Dört gün takılırız. Denize gireriz. Balık tutarız. Yer içer eğlenir geri döneriz. Yeter abi yeter ya. Ha. <laughs> Abi ama çok isteyeceksin. Niye istiyorken az isteyeyim ya?
Bir şey istedim. O da her şeyi amına koyayım diyor. Kanka ne yapalım? İsterken de ketme vuralım kendimize ya. yüz isteyelim, seksen gelsin. Ya mütevaziliğimi de ortaya koyuyorum yani. <laughs> on iki metre tekne yeter adama diyorum ya. Ya var daha büyükleri yok mu? Daha çoğu yok mu? Ben, ben istiyorum da ha bir yerde yeter demem lazım ya. Şimdi kainatta şaşırıp çok vermesin diye söylüyorum. Sapıtırız mapıtırız. Ne oluyor oğlum? Sağa dönüş veriyor kanka. Oh. Ne güzel. Ver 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 coşkuyu. Havran Balıkesir Bursa yönüne gidiyorsun. Hayır bir de popüler olmayan yerlerinden seçersen bence mesela, çünkü senin şöyle bir derdin yok ya, işte tarlamdan deniz göreyim, evimden deniz göreyim yok. O yüzden bir tık içeri gitmem milyonlar anlamında fark eder sana yani. Hayır. Bence daha mütevazi de bulabilirsin yani. Çünkü o Kaz Dağları'na yerleşen bir sürü adam izliyorum ben. Şey de oluyor, bazıları çok motive geliyorlar, İstanbullular falan. Ama beceremiyorlar. Köylülük yok adamlarda. Arı başlatıyor. Ne bileyim koyun, inek başlatıyor. Çok değişik şey de var yalnız. Ablalar da var tek gelen. Oralardan ekmek de çıkar. Takılırsın işte. Paralı abla buluruz kanka. O zaman. Yap sporunu. Şeklin şüklün de saçını mavi bilmem ne yaparız. Takarız tesbih gibi boncukları şeyine. Saçına. Dersin ki çılgınım. Biz otobanda mıyız? Değiliz hala. elli kilometre normal yol. Otoban değiliz. elli kilometre Bursa Balık, Balıkesir Edremit yolundaymışız. Işık mı var?
Oh mis gibi zeytinyağı. Canım. Toros'ta amcayla mücadele ettim. Aramız açılmasın ya. Niye aramız açılsın ya? Bak işte aynadan ben sana yetişmeye çalışıyorum. Tamam, gidebildiğin kadar git, kaybolursam yavaşla. Çok azı anlarsın zaten hiç götüne gelemiyorsan.